Şurada var Arif abi.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde çam kese böceği olarak adlandırılan zararlı istilası yaşanıyor. Çam ağacının yanı sıra insanlara da zarar veren böcek, Sarılar Mahallesi sakinlerinin uykularını kaçırıyor.
Onlar bizim ilaçladık, öldürdük, ilaçladığımız ölenler onlar.
Mahalle sakinleri yetkililerden sorunlara acil çözüm beklediklerini dile getirdi.
3043 Sokak Sarılar Mahallesi'nde oturuyoruz. Hatipoğlu Apartmanı'nın yan binasındaki arsasında bulunan gembiler komple binamızı ve çevredeki komşularımızı rahatsız ederek evimize artık giremez olduk ve bundan çok tedirginiz. Gereken mercilere, belediye olsun, ASAT olsun, ilçe çevre sağlık merkezi olsun, orman müdürlüğüne olsun bilgilerini vermemize rağmen herhangi bir gelişme olmadı. Lütfen yardımlarınızı bekliyoruz. Bu konudan bizi kurtarın. Ağaç kesilecekse kesilsin. Evimizde rahat ve huzurlu uyuyamıyoruz artık.
Sarılar Mahallesi 3042 sokakta oturuyorum. Evimizin karşısındaki çam ağacından dolayı evimizin etrafını gembiler sarmıştır. Bu yıl yağmur yağmadığı için gembi tozlarından, gembilerden dolayı çok rahatsız oluyoruz. Ağaca bir çözüm bulmasını istiyoruz. Belediye ve orman işletmesi tarafından.
Sürüler halinde binaların en üst katına kadar tırmanan böcekler yüzünden vatandaşlar korku dolu anlar yaşıyor. Sarılar Mahallesi'nde bulunan bir binanın arkasında boş arsada bulunan çam ağacından, evlerin bahçe duvarlarından sürüler halinde giren çam kese böceği vatandaşlar tarafından ilaçlama yapılmasına rağmen istilasını sürdürüyor.